Herkese merhaba arkadaşlar. Laravel serimizin otuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu zamana kadar biz e, bu projede işte blog kaydı nasıl yapılır, yani veri tabanına insert nasıl yapılır, işte update, delete, e, status durum güncellemeler, login nasıl yaparız, template nasıl giydiririz, bunların hepsini görmüştük toplam otuz video içerisinde. Ee, bu ana kadar her şey tamam. Bundan sonraki sayfa işlemleri, galeri, ayarlar, bunlar sizin zaten bu, bu kadar bu noktaya geldiyseniz yapabileceğiniz işlemler. Bundan sonrasını siz yapabilirsiniz. Ee, peki bundan sonra biz neler yapacağız? Yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Bu eğitim serisinde Laravel kullanarak bu yaptığımız sistemin REST A P I'sini yapacağız. Yani nasıl? Ee, bir login A P I'si yapacağız. A P I üzerinden Laravel ile login işlemleri nasıl yaparız? Register işlemleri nasıl yaparız? Veri çekme nasıl olur? Herhangi bir yapı standardı olmalı mı? Bunları nasıl e, dışarıya veri vermemiz gerekiyor? Tokenlar nasıl işler? Yani auth tokenları, sonuçta ben giriş yaptıktan sonra belki bir insert kaydı yapmak istiyorum ama sadece giriş yapanlar bu şekilde istek atsın gibi. Token üretimi nasıl olur? Bunların hepsini görmüş olacağız. Yani şu ana kadar dediğim gibi standart tüm işlevleri çalışıyor. Yani kullanıcı yönetimi, işte blog haber, işte kullanıcı şeyi, ayarlar kısmına girmedik daha zaten. Ama standart bir uygulamaya da bu noktaya kadar gelebildiyseniz galeri yapmak da sizin için sıkıntılı olmayacaktır. Çünkü galeride de fotoğraf yüklüyoruz. E, blogda da aynı şekilde fotoğraf yüklüyoruz. E, aynı şekilde bak insert ediyorsunuz, sayfa route ekliyorsunuz. Bunların hepsini yapabilir noktada olduğunuzu düşünüyorum. Bundan sonra artık bunu A P I olarak kullanmaya başlayacağız. Yani görüntüde çok büyük bir şeyler yapmayacağız ama arka tarafta backend'de A P I işlemleri Laravel'de nasıl yapılır? Temel düzeyde nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğim. Orada da Laravel'i etkin bir şekilde, aktif bir şekilde uzun bir süre kullanmış olacağız. Ee, dediğim gibi bu eğitim serimizin son videosu oluyor. Bundan sonraki videolar REST A P I serisinde, yani oynatma listesi de tamamen değişecek. Oradan devam edecek. Ee, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.